Parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde belirteç yani zarf yoktur? Öncelikle bazı bilgilerimizi hatırlayalım. Fiillere ya da fiilimsilere sorulacak nasıl sorusu durum zarflarını, fiillere, fiilimsilere, sıfatlara ya da zarflara sorulacak ne kadar sorusu miktar zarflarını, yüklemlere ya da fiilimsilere sorulacak ne zaman sorusu ise zaman zarflarını buldurur arkadaşlar. Şimdi parçadaki cümlelere bakalım. Birinci cümlede geçen düzenlemeyi sözcüğü mame dediğimiz isim fiil ekini almıştır. Yani bu sözcük bir fiilimsidir. Fiillere ya da fiilimsilere sorulan nasıl sorusu durum zarflarını buldurur. Bu fiilimsiye bu soruyu yöneltiyorum. Nasıl düzenlemeyi yeniden, bu ifade bir fiilimsiye sorulan nasıl sorusunun yanıtı olduğu için burada durum zarfı görevindedir. Yine bu cümlede geçen söylenmiş ifadesi mış miş dediğimiz sıfat fiil ekini almıştır. Yani bu sözcük yine bir fiilimsidir. Bu fiilimsiye de aynı soruyu soruyorum. Nasıl söylenmiş? Resmi ağızdan söylenmiş. Bu ifade de bir fiilimsiye sorulan nasıl sorusunun yanıtı olduğu için yine durum zarfı görevindedir. Dolayısıyla birinci cümlede zarflarımız var. Bu cümleyi geçiyoruz. İkinci cümlede geçen planda sözcüğü bir isimdir. İsimlere sorulacak nasıl sorusu niteleme sıfatlarını buldurur. Nasıl plan? Geniş plan. Arkadaşlar geniş ifadesi burada niteleme sıfatı görevindedir. Şimdi bu sıfatın kendisine bir soru yöneltiyorum. Ne kadar geniş? Daha geniş. Daha ifadesi bir sıfata sorulan ne kadar sorusunun yanıtı olduğu için burada miktar zarfı görevindedir. Dolayısıyla bu cümlede de zarfımız var. Bu cümleyi de geçiyoruz. Üçüncü cümlede geçen devam eden ifadesi birleşik bir sözcüktür ve bu sözcük an en dediğimiz sıfat fiil ekini almıştır. Yani bu sözcük bir fiilimsidir arkadaşlar. Şimdi bu fiilimsiye bir soru soruyorum. Ne zaman devam eden? Bu adımlardan sonra devam eden. Yani bu adımlardan sonra ifadesi bir fiilimsiye sorulan ne zaman sorusunun yanıtı olduğu için burada zaman zarfı görevindedir. Yine bu cümlede geçen ifadesini sözcüğü bir isimdir. İsimlere sorulan nasıl sorusu niteleme sıfatlarını buldurur. Nasıl ifade? İyi ifade. İyi sözcüğü burada niteleme sıfatı görevindedir. Şimdi bu sıfatın kendisine bir soru yöneltiyorum. Ne kadar iyi? En iyi. En sözcüğü bir sıfata sorulan ne kadar sorusunun yanıtı olduğu için burada miktar zarfı görevindedir. Yani bu cümlede birden çok zarf var. Dolayısıyla bu cümleyi de geçiyoruz. Dördüncü cümlede geçen çevrilemez sözcüğü bir fiildir.
Fiillere ya da fiilimsilere sorulacak nasıl sorusu da durum zarflarını buldurur. Şimdi bu fiile bu soruyu yöneltiyorum. Nasıl çevrilemez? Alınan tedbirlere rağmen çevrilemez. Bu ifadenin tamamı bir fiile sorulan nasıl sorusunun yanıtı olduğu için burada durum zarfı görevindedir. Dolayısıyla bu cümleyi de geçtik. Bizim cevabımız 5 numaralı cümle olur. Bu cümlede zarf türünde bir sözcük yok. Dolayısıyla cevabımıza E seçeneği dedik arkadaşlar.